Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün kardeşimle birlikte evet, Ana renkler mavi ve kırmızı.
Kardeşimle birlikte renkleri karıştırıyoruz. Ana renkler sarı, kırmızı.
Mavi ile kırmızıyı karıştırırsak mor olur.
Mor.
Mavi ile sarı karıştırırsak diyelim ki renginiz bitti.
Mavi ile karıştırırsak yeşil. Diyelim ki renginiz bitti ya da kurudu.
Evet.
Hemen renkleri karıştırabilirsiniz.
Evet. Mor ihtiyacınız olursa hemen renkleri karıştırırsınız.
Kırmızı, mavi. Diyelim ki başka renkleri elde etmek istiyorsunuz.
Diyelim ki evet. Ten rengi nasıl oluşuyor?
Evet.
Pembe ve beyazla tabii ki de.
Evet.
Açık turuncu istiyorsanız da azıcık beyazdan katabilirsiniz.
Beyaz.
Ya da
Her zaman beyaz katınca açık oluyor.
evet. Şimdi kendi renklerimizi oluşturacağız. Ben ten rengi yapmak istiyorum. O yüzden pembe ve beyaza ihtiyacım var.
Ben de açık yeşil oluşturmak istiyorum. O yüzden sarıdan biraz fazla koyacağım, maviden biraz az koyacağım.
Arkadaşlar söylemeyi unuttuk.
Arkadaşlar söylemeyi unuttuk. Bütün renkleri karıştırınca da kahverengi oluyor.
Evet, hadi başlayalım. Beyazımı alayım. Pembemi de alayım, çok yumuşak. Ortasına koyayım ve karıştırmaya başlayayım. Az olursa birazcık daha ekleyeceğim. Arkadaşlar ben ten rengimi yaptım. Sırada ben turuncu yapacağım. Yani kırmızı ve sarıya ihtiyacım var benim.
Bakın ben de yeşilimi yaptım. Ben kendi morumu elde edeceğim. O yüzden kırmızı ve mavi.
Ben de alayım hemen hızlıca. Azıcık aldım.
Hangi renk oluyor? Gerçekten mor oluyor.
Bakın arkadaşlar ben elde ettim. Ben de koyayım bunu.
Evet, bunları neden ana renk diyoruz? Çünkü bunları elde edemiyoruz.
Evet.
Renk karıştırınca. Şimdi arkadaşlar oyun hamuruna nesneler yapacağız.
Nesneler yapacağız. Ben yaprak sarma yapayım bence.
Ben de karpuz.
Olur. Siz de istediğiniz bir şeyi yapabilirsiniz.
İstediğiniz bir şeyi yapabilirsiniz.
Yaprak sarmam için alayım birazcık.
Ben şu üç rengi kullanacağım.
Ben yaprak sarmam başlıyorum.
Ben de karpuz dilimini.
Hemen açalım güzelce. Açıp yuvarlayacağım çünkü. Bıçağımız da yanımızda. Küçük bıçağımız. Gerçek bıçak değil.
Lazım mı?
Asla da değil. Lazım değil. Birazdan olur ama. Birazcık bastırayım. Açılması lazım iyice arkadaşlar. Çünkü yaprak sarmamızı yapraklarla yapılıyor. Yeşilli bir yaprağın rengi olduğu için oluyor.
Şöyle şuralarını bastırıyorum açılmasın arkadaşlar.
Ben de şuraları şöyle, ben nereden keseceğimi buldum ve alayım.
Şöyle. Tamam. Şimdi yeşillerini yanına ekleyeyim ben.
Bakın şöyle küçücük. Küçücük.
Bir şapka.
Şöyle açtım ve şuraları şöyle şöyle yapayım. Umarım tam yetmiştir ve biraz fazla mı oldu bilmiyorum ama bence iyi oldu mu? Ama daha çekirdek yapacağım yani. Ben yuvarlıyorum çekirdeğimi.
Ama az daha kenarlarını unutuyordum arkadaşlar.
Unutma unutma. Bir de üstüne güzel bir salça yap.
Unutmayın. Tamam salça. Kıpkırmızı bir şey yapacağım.
O kadar da kırmızı değil ama.
Tamam. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar yaprak sarma.
Bir de minik olunca yavaş döndürüyorum çünkü birden elimden kayıyor. Bir de parçalanıyor.
Siz de yaprak sarma ya da karpuz yapabilirsiniz. Değil mi kardeşim?
Ben karpuz seviyorum ama çekirdeklerini ayıklayınca daha kolay oluyor yemesi.
Evet, kardeşim öyle seviyor. Ben de bazen bu dilim gibi alıyorum. Hemen çok seviyorum. Sılı sılı.
Çok çok sulu. Oldu mu?
Aldım.
Acaba?
Almıştır umarım. Oldu oldu, çok güzel oldu. Yemek ister misin istersen?
Yok, yemeyeceğim.
Dayanamadın, yedin mi?
Tabağı alabilir miyim oradan?
Yeme arkadaşlar ama oyun hamuru yenilmez. Kardeşim sadece yemiş gibi yaptı.
Sakın, sakın, sakın yemeyin.
Değil mi? Küçük kardeşleriniz önüne sakın koymayın. Tada! Bana salça sos yapar mısın lütfen?
Evet, yaparım. Ama ilk önce kırmızı
Orada.
bıçak alayım ama.
Şakal lazım olur.
Şöyle uzun bir şerit keseyim, ondan sonra kısaltırım bak.
Evet, birazcık da eğik büyük yap, olur mu?
Evet, büyük yapacağım ama.
Çünkü salça şöyle şöyle olur.
Ya biraz çok mu kısa yaptım bilmiyorum ya.
Solucan gibi. Solucanlar şöyle olur ya.
Bayağı kısa yaptım bence.
<laughs> Arkadaşlar benim yaprak sarmam hazır.
Benim de karpuzum hazır.
Yaprak sarmamızı yiyelim, sonra üstüne evet gel keyfim gel.
Karpuz.
Şimdi kürdanlarla küp ve
Üçgen prizma yapacağım.
evet ben küp yapmak için ilk önce kare yapmam lazım.
O. Benim üçgen prizma yapmam için ilk önce üçgen yapmam lazım.
Hadi başlayalım. Önce küçük küçük yuvarlaklar yapıyoruz.
Önce küçük küçük yuvarlaklar yapıyoruz.
Ben yeşille yapacağım. Sen de turuncuyla, kardeşim de turuncuyla yapacak. Şimdi kürdanları batıracağız.
Evet. Hop, sen onu al.
Hemen küpümü yapacağım ben, küp.
İlk önce üçgen yapayım.
Çok kolay. Çok kolay arkadaşlar zaten. Hiç zorlanacak bir şey yok.
Şöyle yapacağım.
Zaten zorlayacak hiçbir şey yok değil mi? Ben diğer karemi yapayım. Ben de şuralara şöyle yapıyorum. Diğer karem oluşturayım hemen hızlıca ben de. Evet kardeşim.
Oldu ama şimdi nasıl yapacağım?
Oo, <laughs> birazcık zor. Onu çadır gibi döndürebilirsin bence. Birazcık bastır bence. Bastır.
Bastıracağım ama ben bunu nasıl şöyle yapacağım?
Şöyle yapalım.
Ya dur ama bozacaksın.
Ama <laughs> İlk defa yap.
Ya bozma.
Benimki hazır. Kardeşim seni bekliyorum. Tamam, birazcık hızlanmaya çalışırım. Bakayım. Oo, kare hazır. Bakalım. Yardım edecek mi?
Kardeşim orayı yap.
Tamam.
Evet, yardım edeceğim.
Oldu.
İşte küpüm. Benim de üçgen prizmam.
Çok güzel. Benim de küpüm. Aslında bu hamurlar bizim köşelerimiz. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam tamına 8 tane var.
Ben de 1, 2, 3, 4, 5,
6. 6 tane var. Evet, şekillerimizi bitirdik.
Şimdi bitirdik.
Arkadaşlar bu arada ben kardeşimle bir tane böyle bebek yapmıştım.
Evet.
Ten rengiyle bakın göstermiştik.
Ama şunu şöyle.
Kelebekten vücut yaptım. Saçlarını da sarışın yaptım arkadaşlar.
Evet.
Eteği de pespembe oldu.
Kardeşim bir de burada niye benekler var?
Oralarda kollarımızın böyle kılları. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı.
Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.